Merhabalar, sizinle bundan böyle güzel videolar paylaşıyor olacağım. Bugün bu ilk videomuzda son zamanların gergin enerjisinden kurtulmak için biraz stretching yapacağız ve nefes çalışacağız. İlk önce hayatımızın en önemli unsurlarından biri olan nefesle başlayalım. Her gün yapacağınız 20 dakikalık nefes egzersizleri hayatınızın çok daha kolaylaşmasına yardımcı olacak. Burnumuzdan 4 sayıda aldığımız nefesi burnumuzdan 8 sayıda yavaş yavaş vererek kalp atışlarımızı yavaşlatıp hayatımızın ritmini yavaşlatıp beyin dalgalarımızı düşürmemize yardımcı oluyor. Bu sayede her zaman çok sinirlendiğiniz şeylere sinirlenmediğinizi fark edeceksiniz. Ya da çok gergin geçeceğini zannettiğiniz olaylar karşısında çok daha rahat bir tavır aldığınızı göreceksiniz. Sakin sakin, derin derin burnumdan 4 sayıda nefes alıyorum. 8 sayıda yavaşça veriyorum. Nefesimi sadece göğsüme değil, aynı zamanda karnıma da dolduracağım. İlk önce karnımı, sonra göğsümü dolduruyorum. Tamamen boşaltıyorum. Her sabah kalktığınızda yapacağınız 10 dakikalık nefes çalışması ve 10 dakikalık stretching egzersizleriyle güne çok daha zinde ve çok daha sakin ve huzurlu başlayabilirsiniz. Eğer boynunuzda herhangi bir fıtık veya düzleşme vesaire gibi bir şey yoksa boyun egzersizlerini bizimle beraber yapabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa doktora danışmadan egzersiz yapmamanızı öneririm. İlk önce boynumu yavaşça çeviriyorum. Yavaşça, çok sakin ve hissederek hangi kasınızın çalıştığını, nerenizin gerildiğini hissetmeye çalışın. Diğer tarafa doğru. Vücudumuz bize bedenimiz sayesinde sinyaller verir. Bu sinyalleri eğer okuyabilirsek bedenimizin bize anlatmaya çalıştığı şeyleri çok kolaylıkla anlayabiliriz. Omuzlarımı yavaş yavaş çeviriyorum. Dairesel hareketler özellikle kadınlar için çok önemlidir. Feminen enerjiyi simgelerler.
Ve dişiliğimizi daha fazla ortaya çıkarmamızı sağlarlar. Ellerim dizlerimde. Kendimi öne doğru itiyorum. Sırtım rahatlıyor, belim rahatlıyor. Şimdi dizlerimden tuttum. Geriye doğru belimi kıvırdım ve çekiyorum. Omuzlarımı çok rahatlatıyor. Tekrar öne geldim. İtiyorum kendimi öne doğru ve yavaşça geriye geliyorum. Bunları daha uzun uzun yapabilirsiniz. Ben size kısa kısa örneklerini gösteriyorum. Şimdi bedenimin üstüyle daireler çiziyorum. Belim, karnım gevşiyor, rahatlıyor. Neremi hissettiğime dikkat ediyorum. Gözlerinizi kapatarak yapabilirsiniz. Yaptığınız hareketi çok daha iyi hissetmenize yardımcı olur. Derin derin burnumdan nefes alıyorum ve ağzımdan veriyorum. Evet. Şimdi elimi karnıma koydum. Burada sizden tek yapmanızı istediğim şey burnunuzdan nefes alın. Bu nefesin kollarınızdan geçip de avuç içlerinizden kasıklarınıza gittiğini hayal etmeniz. Sadece nefes alacağız. Feminen enerjimizi harekete geçirmek, kadın enerjisini ortaya çıkarmak için sadece nefes alacağız. Ve ellerimizden kasıklarımıza doğru vereceğiz. Çok yavaş nefes alıyorum ve veriyorum. Konsantre olursanız nefes verdiğiniz bölgenin ısındığını, gerildiğini hissedebilirsiniz. Nefes verdiğimiz bölge ikinci çakramız, yani sakral çakra, yani yaratımın olduğu yer. Yani kadınlığın olduğu yer. Feminen enerji demek, yaratım demek aslında, sevgi demek, şefkat demek. Bunlar dünya yüzeyinde bu enerji ne kadar yükselirse o kadar daha çok sevgi hakim olur. Şimdi ayağa kalkıyorum.
Ellerim karnımda, küçük küçük belimi çevireceğim. Bu da yine feminen enerjiyi harekete geçirmek için, kadınlar için çok güzel bir egzersiz. Hem kalçanızı, belinizi rahatlatıyorsunuz, hem de kadın enerjisini harekete geçiriyorsunuz. Bu aynı zamanda bolluk enerjisi. Çünkü yaratım ve kadınlık demek, bolluk, bereket demek. Bolluğu da bu sayede harekete geçirmeye başlıyorsunuz. Şimdi Kegel egzersizi yapacağız. Yandan göstereceğim. Nefes alıyorum. Verirken popomu içeriye çekeceğim ve alt karnındaki kasları sıkıp karnımı yukarıya çekiyorum. Nefes alıyorum. Verirken, alırken bıraktım, verirken çektim. Alırken bıraktım, verirken çektim. Bu egzersizi ilerleyen yaşlarınızda yaptığınız zaman rahim sarkması, idrar torbası sarkması, idrar kaçırma gibi sorunlarınıza çözüm olduğunu göreceksiniz. Çok kısa bir sürede bu egzersizi her gün düzenli yaparsanız çok kısa bir sürede idrar kaçırma sorununuzun ortadan kalktığını göreceksiniz. Eğer genç yaşınızda bu hareketle tanışırsanız kaslarınızın çok daha kuvvetli olmasını ve özellikle normal doğum sürecinde bu süreci çok daha kolay atlatmanıza yardımcı olur. Şimdi dört ayak pozisyonunda sırtım düz bir şekilde duruyorum. Nefes alıyorum. Nefes verirken belimi çukurlaştırdım. Başımı kaldırdım. Karın kaslarımın gerildiğini hissediyorum. Nefes alıp düzeldim. Nefes verirken bu sefer sırtımı kambura çıkartıyorum. Nefes aldım, düzeldim. Nefes verirken nefes aldım, düzeldim. Nefes verirken bir kez daha nefes aldım, düzeldim. Nefesimi verirken başımı kaldırdım. Nefes aldım, düzeldim. Nefes verirken kambura çıktım. Topuklarımın üzerine oturdum. Yavaşça öne geliyorum. Dirseklerimi açıyorum. Yerde sürünüyorum ve yukarıya uzanıyorum.
Tekrar edelim. Öne geldim. Dirseklerimi açtım. Yerde süründüm ve kendimi ittim. Bel fıtığınız varsa bu harekete dikkat edin. Şimdi tek ayağımı öne alıyorum. Bacağımı geriye doğru bırakıyorum. Iliopsoas denen bir kasımız var. Tam kasığımızda bulunan. O kas ruhsal durumumuzu çok etkileyen bir kas. O yüzden o kası oturur pozisyonda çalışarak maalesef çok kısaltıyoruz. Olabildiğince uzatmak, kuvvetlendirmek ve esnetmek gerekiyor. Onun için bu hareket oldukça güzel bir hareket. Bütün kalçanızın ve kasıklarınızın gevşeyip rahatladığını hissediyorsunuz. Evet. Her sabah 10 dakikalık bir esneme stretching egzersizi ve nefes çalışmasıyla güne muhteşem başlayabilirsiniz. Görüşmek üzere.